Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel Counter Strike videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Daha önceki attığım Counter Strike videosuna 10 like falan yani geçmiş üstünü. Ben de sevindim arkadaşlar. Daha fazlasında gelmesi için like atın arkadaşlar. Söz veriyorum gelecek. Bugün Deathmatch modunu oynayacağız. Eğer bu videoda 10 like gelirse gelecek bölüm zombi modu oynayacağız. Efsane olacak. Mutant modu oynayacağız. 4. bölüm ise zombi modu oynarız. Geçen bölümde normal oynadık. Bugün de deathmatch atalım dedik. Easy oynayacağım arkadaşlar. Ben kendime kasmıyorum. Yani normal oyuncum yani. Bu arada birisi böyle yazmış arkadaşlar. Şeyde mi Brawl Stars videomu mu söyledi? Yok, Counter Strike aynen. Videoma şöyle yazmış. Sen iyi oynadığını mı sanıyorsun? Ben kardeşim, ben videoda da zaten söylüyorum ki ben iyi oynadığımı söylemiyorum. Sadece bir video çekiyorum abicim. Yani orada sadece video çekmek istedim ve bu kadar yani. Ama o arkadaş ne bileyim yani o kadar gerizekalı ki yani mal aptal birisi yani bildiğin arkadaşlar. Neyse şöyle oturayım abicim. Her şey inşallah kamerada iyi gözüküyordur. Kötü oynarsam da özür dilerim sizlerden. Biraz oyun odaklı olduğum için, pardon lan öldürdü. Oyun odaklı olduğum için konuşamayacağım. Şöyle yapayım kameraya aynen. Auto boy olmuyor. Reboy yapınca da olmuyor. Aga ya. Bu nasıl bir şey? P90 aldım da neyse. Oraya girdim. Çıkmak istemedim. P90 aldım. Oo. Baby. Of, çok güzel gidiyorduk abi. Niye öyle oldu ya? Bu arada Crossfire Offline isterseniz gelebilir bu serinin sonunda falan bitince. Bu seriye de son vereceğiz tabii ki de yakında. Her bir güzel şeyin sonu vardır. Bilmiyorum güzel mi bu seri sizler için. Ama bence iyi ya. Böyle kendimiz için oynuyoruz falan filan arkadaşlar. İyi. Abi Counter Strike kaç zamandır oynamıyorum. Çok canım sıkılmıştı. Ben de oynayayım dedim. Çok güzel yani. İyi ki de oynuyorum. İnşallah da yeni mikrofon alınca artık daha iyi sesim gelecek. Sesim filan, kameram filan kötü arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Of. Lan yok mu lan bizim tabancamız? Neyse neyse. Öldürecek arkadaş bizi. Çok çok. <laughs> Ne yaptık oğlum biz? Lan oğlum vursanıza. Mermim bitti lan. O kadar iyi oynuyorum ki aga. <laughs> Şimdi ego kastım yorumlara. Oğlum sen ne diyorsun lan? Mal gibi yorumlar gelecek. İyi oynadığımı düşünmüyorum. Şakasına söylüyorum her şeyi arkadaşlar. O kadar da şey yapmayın yani. Yapanlara söylüyorum. Yapmayanlar candır. Şöyle abi biz ne AWP götürdük aldık ya. Ben ekipet kendim seçtim arkadaşlar nedense. Yani bu yolu Crossfire'dan tanıyorum. Çok güzel bir yol yani. Mısır haritası. Ekipet Mısır'dı <laughs> sanırım. İngilizceme ben de başlayacağım ya. Ay.
Oğlum vurmuyor. Lan pardon arkadaşlar. Şu an yani oh <laughs> neresinden vurduk lan, tövbe tövbe. Abi bir fan sayfamız yok mu? Açsın bizim için. Oh çok güzel be. Lan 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 kaç. Oğlum tabanca falan almıyoruz. Çok kötü ya. Lan iki tane kızdan aynı. Abi çok heyecanlandım. Neyse. Olsun abicim. Şu an ne alalım abi ya? Shotgunlarla devam etmek istiyorum. Şunu alacağım arkadaşlar. Bu arada Free Fire bıraktığımız düşünüyor musunuz bilmiyorum ama ben bırakmadım arkadaşlar. Yorumlarda yazın yani düşünmüştünüz mü bilmiyorum. Hiç yorumlarda görmedim yani Free Fire gelsin falan. Gelecek. Oh, of çok güzel oğlum bu ne? Of. Ne yapıyorum oğlum ben? Oo pardon pardon, <laughs> kötü hareket yaptım da 7 kill lan üst üste. Hani arkadaşlar böyle yani oynuyoruz aga. Tövbe tövbe ya. Şimdi yorumlarda kötü yorumlar. Lan ben vuracaktım, killimi çaldı ya. Lan lan lan. Bu arada Sulduz'la Minecraft videosu gelsin, Sulduz'la Free Fire 1v1 gelsin diyenler olmuş Sulduz'un kanalında veya benim kanalımda. Gelecek arkadaşlar yakında. O da kartı falan alalım, klandan gelecek. Lan pardon. Çok güzel gittik bu arada pompalı. Diğer pompalıları deneyeceğim. Yani silahları deniyorum. Hatırlamak için yani. Çünkü gelecek 2-3 bölüm falan çekeceğiz bu seride. Bu şeyi çok seviyordum, pompalıyı arkadaşlar. Neden sizce? Lan benim killimi çalma oğlum ama aslında adamın önündeydi. Kill falan çalmadı. Çok güzel abicim. Çok güzel gidiyoruz. Lan adam bana niye vurun? Geri zekalı kız ya. Neyse. Şunlardan deneyelim. Thompson Gold deneyelim arkadaşlar ya. Zaten biliyorum da kaç zamandır oynamıyorum arkadaşlar oyunu. Videodan beri oynadım. Oğlum nedense hareket etmedi, korktum lan. Çoğu oyun videolarını atmak isterim de arkadaşlar ben. Yani bilgisayarım iyi olmadığı için ara sıra kasıyor, atıyor. Ne bileyim kendi kendine kapanıyor bilgisayar. O yüzden yani ben de canım sıkılıyor yemin ederim. O yüzden atamıyorum. Bu silahın bu modunu biliyor musunuz lan siz he? <laughs> Lan ne ya? Susturucu taktı. Ben böyle değildi aslında da. Bu nasıl silah diyecektim de iyi lan. Of. Çok iyi abi. Lan. <laughs> Oo abi Galil'le kafadan tak böyle vurdu lan adam. Neyse ne silah alalım? Crossbow mu? What? Bu ne oğlum? Çok iyi.
Abi çekil kız lan. Kız mısın erkek? Oo, no scope. Aslında no scope bunda gitmez lan. Şerefsiz kız, bir beklesin oğlum. Bekle abicim. Machine gun. <laughs> Oğlum minigun ne ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Özür dilerim cidden arkadaşlar. Sıkıntılar çıktı. What the fuck oğlum, bu ne? Sen Uzi ile alırsan ben de TMP ile alırım oğlum. Bekle lan sen. Bekle, gel lan buraya. Gel gel oğlum, gelin lan. Buraya güzel bir montaj yapardım da. Üşeniyorum abi. <laughs> Neyse, shotgunlardan bunu denemedik. Bunu da deneyelim isterseniz, videomuzun sonuna gelelim. Çünkü 2-3 tane video çekeceğim abici. Bunun bu şeyi güzel yani, tak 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 böyle böyle tak çık çık böyle yapmıyor abi. Yani seri de ama o kadar da iyi değil. İyi lan, iyi iyi. Öldürmeliydim onu abicim. Ben kafayı taktım mı yapmalıyım abi. Hemen hemen hemen. Lan pardon abi. <laughs> Ne yaptık oğlum ya? Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Orada mermi hilesi mi kullandık? Mermi bitmiyor. Bunda bitmiyor nedense ama M4A1'de bitti oğlum. Lan yandan vurdu. Yani neyse arkadaşlar, videomuzun isterseniz sonuna gelelim en iyisi. Çünkü bu videodan sonra çoğu video çekeceğim yani. Çoğu video ne lan? Çok video çekeceğim. O yüzden arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla Counter Strike serisi için like atmayı unutmayın. V5 Extreme. Bunun V6, V7 versiyonlarda var. İsterseniz onları da indirip oynarım yani. Bu video 10 like gelirse bundan sonra mutant mod gelecek. O mutant moddan sonra lan dilim tutuldu oğlum. Video çekmeye çekmeye artık konuşamıyorum. <laughs> O mutant modundan sonra arkadaşlar zombi modu gelecek. Zombi başka yani şey yani. Anlarsınız siz. Büyük ihtimalle bunu oynayan vardır çok sizlerden. Neyse arkadaşlar, bu videoya 20 like ne ya, 10 like bekliyorum mutant modu için. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Videolar tam gaz devam edecek. Cansınız. Bay bay. <laughs>